İzləyicilərimiz, münaqişə ocaqlarından birinə nəzər yetirdik. Yəni, e, xüsusilə də Yaxın Şərqdə baş verən proseslərlə bağlı son məlumatları, həm də onların şərhini eşitdik. İndi isə Rusiya-Ukrayna cəbhəsinə diqqəti çəkək. Çünki bu cəbhədən də yeni xəbərlər gəlir. Xüsusilə də Rusiyanın yenə də Ukrayna şəhərlərini atəşə tutması ilə bağlı məlumatlar var. Elə anonslarda da diqqətinizə çatdırdım ki, Çerniqov xüsusilə də hədəfə alınıb, ölən və yaralıların sayının da artdığı deyilir ki, bu istiqamətdə siyasi şərhçi İsmail Cingözlə danışacağıq. İsmail bəy, hər vaxtınız xeyir olsun.
Her vaktiniz hayır hocam. Azerbaycan'a, bütün Türk dünyasına selamlar.
Təşəkkürümüzü bildiririk İsmail bəy. İsmail bəy, az öncə məlumatın bir hissəsini tamaşaçılarla bölüşdüm. Rusiya yenə də Ukrayna şəhərlərini hədəf almağa başlayıb və ölənlər, yaralıların da olduğu deyilir. Bütün bunların fonunda artıq iki ildən artıqdır ki, davam eləyən və Birləşmiş Ştatlar, digər ölkələrin də yardımlarının azaldığı bir zamanda Rusiyanın hücumlarının artması hansı nəticəyə səbəb olacaq?
Şimdi e, özellikle savaş iki yılı aşmış durumda, sizin de belirttiğiniz gibi süre uzadıkça Rusya'nın lehine işlemekte. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği Ukrayna'ya yeteri kadar silah mühimmat desteği sağlamıyor ve hatta maddi desteklerini bile kısıtlama aşamalarına geldi. Çünkü bütün dünyanın gözleri şu anda e, Gazze şeridinde devam eden Filistin-İsrail Savaşı'na yönelmiş durumda. Bir de üstüne İran-İsrail e, gerginliği başlayınca bütün dikkatler Orta Doğu'ya çevrildi. Ukrayna-Rusya savaşı adeta atıl durumda kaldı. Bununla alakalı olarak da şu anda e, iki gündür devam eden e, Avrupa Birliği Devlet ve Hükümet Başkanlarının katılımıyla Brüksel'de gayri resmi bir zirve toplantısı yapılmakta. Bu konu da orada gündeme getirildi. E, bugün sabah e, dün itibariyle yapılan toplantının e, sonuç bildirgesini incelediğimiz zaman, e, bu gayri resmi toplantının sonuç bildirgesini incelediğimiz zaman Avrupa Konseyi'nin acilen Ukrayna'ya hava savunma sistemlerine ihtiyaç e, duyulduğu ve Ukrayna'nın acilen e, ayrıca top mermileri ve füzeler dahil olmak üzere mühimmat desteğine ihtiyaç olduğu, aksi takdirde Ukrayna'nın bu savaşı kaybedeceği ve geri çekilmeye başladığı yönünde bilgiler olduğunu kendileri de yüksek sesten e, dile getirmiş oldular. Yani şu an itibariyle Zelenski yönetimindeki Ukrayna e, başta mühimmat desteği olmak üzere e, yetersizliklerinden dolayı e, toprak kaybetmeye razı olmuş pozisyonda. Çünkü e, Rusya sizin de belirttiğiniz gibi taarruzlara başladı. Bununla beraber Rusya son, e, düzeltiyorum, Ukrayna son bir direniş göstericesine e, Rusya'nın Belgorod şehrine dün gece e, hava saldırıları düzenlediğini e, uluslararası basında görüyoruz. Ancak bunların e, bu hava e, taarruzlarının e, Rusya tarafından e, bertaraf edildiğini ve önlendiğini de e, Kaynaklarda görmekteyiz. Yani e, biraz daha ilerlerse bu süreç bu mantıkla Dnieper Irmağı'nın doğu bölgesinde özellikle e, daha önce Luhansk ve Donetsk bölgesinde e, tek taraflı ilan edilen ve ileriki aşamada Rusya tarafından tanınan e, sözde e, bölgeler, e, bağımsız bölgeler e, Rusya tarafından adeta ilhak edilecek ve bunu da e, Ukrayna bu mantıkla gidilirse, Avrupa ve Amerika yeterli desteği vermezse Dnieper Irmağı'nın doğu bölgesinde çok büyük topraklar kaybıyla beraber bu toprak kayıplarına razı olacak olan bir Ukrayna ateşkes ve barışa zorlanabilir. Süreç oraya doğru gitmektedir.
İsmail bəy, daha bir sualım olacaq sizə. Çünki Ukraynanın baş nazirinin açıqlaması da diqqət çəkir. Deyir ki, əgər Ukrayna bu müharibədə məğlub olsa, o zaman üçüncü Dünya müharibəsi başlayacaq. Və bilirik ki, Birləşmiş Ştatlar Konqresi hələ də bu yardımı Ukraynaya verməyib və Ukrayna gözləmədədir. Hətta bizə dünən lazım idi deyir. Yəni artıq proses gecikir anlamını verir.
Evet.
Sizin fikrinizcə həqiqətən də Ukrayna bu müharibədə məğlub olsa üçüncü Dünya Savaşının təməli qoyulacaqmı bununla?
Eğer bu savaş e, Ukrayna'nın yenilgisiyle e, sonuçlanırsa Avrupa'da çok büyük korkular var. Çünkü az önce söylediğim gibi Ukrayna'nın mühimmat desteğini e, sağlamak için Avrupa ülkeleri, Almanya başta olmak üzere Ukrayna'ya yoğun miktarda silah ve mühimmat desteği gönderdiler ve şu anda Avrupa ülkelerinin kendilerini savunacak depolarında mühimmat e, yeterli kalmadığı yönünde kuvvetli bilgiler var. Yani eğer Ukrayna Savaşı'nda Ukrayna yenilirse ve Rusya batıya doğru, Avrupa'ya doğru yönelirse Avrupa'nın kendisini savunacak yeterli mühimmat olmadığı bile yüksek sesle zikredilmekte. Bu nedenledir ki Avrupa bir üçüncü Dünya Savaşı ya da Rusya'nın Doğu Avrupa bölgelerinde işgale başlayacağı yönünde korkular ve endişeler taşımaktadırlar. Üçüncü Dünya Savaşı diyerekten biraz da bu konuyu yüksek gerilime taşıyarak dünyanın dikkatlerini buraya çekmeye çalışıyor Zelenski. Çünkü Zelenski'nin yenilgisiyle beraber Avrupa'nın ve Amerika'nın da yenilgisi manasına geleceğinden dolayı e, bir nevi Batı'yı Zelenski ikaz ediyor. Ve ben yenilirsem Rusya'nın yeni hedefi sizsiniz diye buraya dikkat çekmeye çalışmaktadır. E, hakikaten Rusya e, bir e, üçüncü Dünya Savaşı niteliğinde Doğu Avrupa bölgesine bir saldırı düzenler mi? Onu ancak zaman gösterebilir. Fakat bir Ukrayna Savaşı'nda bile Rusya iki yıldır bir bataklığa saplanmış vaziyette e, bir uğraşla e, zor e, şartlar altında bu savaşı yürütürken daha geniş çaplı bir savaşı göze alır mı? Biraz o zor görünmekte. Üçüncü Dünya Savaşı e, Konusunun gündeme taşınarak dünyanın Ukrayna'ya dikkatlerini çekmeye çalış çekmeye çalışıyor e, Zelenski. Çünkü kendisinin de atıl durumda kaldığını, Rusya karşısında yapayalnız bırakıldığını Zelenski çok iyi biliyor. E, bir İsrail kadar e, karşılığının olmadığını yaşayarak gördü. Hatta e, savaş öncesine gidersek Zelenski defalarca Amerika bizi Rusya ile savaştırmaya çalışıyor diye açıklamaları vardı. Ben de bu konuyla ilgili gerek sizin Azerbaycan televizyonlarında gerekse makalelerimde zaman zaman dikkate çeken yazılar e, ve sözler dikkate e, almıştım. E, nihayetinde e, Ukrayna Batı'nın e, ortada bıraktığı bir devlet pozisyonunda. Zelenski son çırpınışlarla ben yenilirsem üçüncü Dünya Savaşı çıkar diye dikkatleri çekmeye çalışmaktadır.
Təşəkkür edirik İsmail bəy.
Ee, Rusya böyle bir cepheyi tekrar göze alır mı? Yakın zamanda olmasa da belki ileriki aşamalarda kendisini biraz daha toplarsa e, Batı Avrupa'ya, Doğu Avrupa'ya doğru belki yönelebilir ama yakın zamanda biraz zor görünmekte.
Təşəkkür edirik İsmail bəy fikirlərinizi bölüşdüyünüz üçün və biz Rusiya-Ukrayna cəbhəsində yaşananlardan danışdıq.